Oo, çaylar hazır. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Oo. Mahmut abi.
Evet, şu anda herhalde 1400 rakımda Mavriyan ne öyle tepesi mi oluyor Aladağ?
1615 abi.
1615 rakım.
1615 miymiş rakım? Ha, 1615.
Öyle dedi arkadaş.
Yani o kadar olduğunu zannetmiyorum. 1500'den fazla değildir yani burası. Hatta 1450 Murat'a soralım kaç?
1404 metredeyiz.
Bak 1400 metre, 4 metreymiş. Mavriyan bölgesindeyiz. Herhalde bu eski buranın yaşayan Rumlardan şey kalan, o zaman verilen bir isim. Güzel bir yer. Tarih, doğa yan yana. Güzel gerçekten. Bu arada tabii Aladağ Belediyesi'ne teşekkür ederiz bu
İzzet Bey'e de teşekkür ediyoruz bu arada.
İzzet Bey'e. Tabii
Bizi buralara getirdiği için.
Sizlere biz teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız abi.
evet. Evet.
Aslında bizi buraya
Sağ ol, teşekkürler.
Evet.
davet eden Sayın Belediye Başkanımız Mustafa Akgedik, evet Mustafa Akgedik'ten de ona da emeği var tabii tabii tabii.
Belediye başkanımız, evet. Büyük emeği var. Büyük saygı duyuyoruz onun bu emeğine tabii.
Kendisi de bir doğa dostu, doğa çevre dostu, sporcu.
Evet, evet. Sporcu aynı zamanda.
Gerçekten biz yoksa buraları göremeyecektik bu güzellikleri. Harika yani gerçekten.
Yani misyonu ve vizyonu olan bir kişiliği var.
Teşekkür ederiz kendisine.
Mustafa Bey'in.
Gelecek yıllarda inşallah daha.
Evet, inşallah
Seneye daha güzel bir rotamız var. Kısmet olursa oraya bekliyoruz.
taşın altına eline koyuyor ama biz de elinin ezilmesine izin vermiyoruz.
<laughs> Vermeyeceğiz tabii, mutlaka yardımcı olacağız.
Yani Adana Bisiklet Derneği ABİT bu işin yüklenici firması gibi çalışıyor. İzzet Başkan
Ama yapmaya çalışıyoruz abi. Bir nebze olsun.
da elinden gelenin en iyisini yapıyor.
Evet, yapmaya çalışıyoruz. Memnun olsun, insanlar memnun olsun.
Biz
Buraları görsün.
evet,
Bu doğayı, Adana'yı sadece Çukurova'nın çukur bir ova olmadığını, dağlardan, yaylalardan mevcut olduğunu bilsinler, görsünler yani.
evet, evet,
İşte gördüğünüz Adana'da 30 derece, 40 derece bir sıcaklıkta buraya geldik. Buz gibi serin bir yaylada petal sallayacağız. Yarın inşallah bugün bir yürüyüşümüz oldu.
evet. Parkurlarımız da güzel.
Parkurumuz çok güzel, çok güzel.
Bugünkü yürüyüş parkurumuz da güzeldi.
Şu anda son şey nedir mevcut? Kaçta kaldı?
Şu an 95.
Katılım.
95 yani.
Geçen senekiyle aynı.
Aynı.
Evet.
Güzel.
Geçen sene düştü. Pandemiden dolayı bayağı düştü.
Evet. Evet, evet.
Hayır değil aslında. Evet, geçen sene aynı yani buna rağmen,
Geçen sene
Müsaade edin abim ben.
pandemiye rağmen demek ki çok iyi.
Evet. Çok iyi.
Yani gerçekten bu da
katılım fena değil. Geçen senenin hemen hemen geçen sene gelen insanların %80'i yine
yani bu
80'e yine geldi.
bir memnuniyet var.
burada.
Memnuniyetten geldi
Evet.
%80 gelmiş, yeni insanlar da gelmiş.
tabii.
Ne güzel. Yani gerçekten.
Güzel parkurlarımız da var. Bu vadinin adı ne?
Vadi
Neresi?
Bu aşağısı?
şu aşağı vadi.
Şurası mı?
Hı hı.
Evet.
Hotalan yazısı burası.
Fotalan yazısı.
Otolan yazısı.
Yani Fotalan.
Bozköyleri derler.
Fotalan. Yani Ha, yerlisine sorduk. Onlar daha iyi biliyorlar. <laughs>
Ha, evet, doğru diyorsunuz.
Mesela bu İnce Mehmet romanında geçen böyle yerler yakın mı?
Evet.
Yok. İnce Mehmet'in şeyde o şey tarafında Osmaniye,
Daha doğuda galiba değil mi? Osmaniye tarafı.
Osmaniye tarafında.
Karahisarlı değil de Kadirli tarafında.
Kadirli tarafı.
Kadirli'de, Kadirli
Ha.
Bir gün sırf o romandaki yerleri gezmeyi düşünüyorum bisikletle yani.
tarafında. Biz kısmet olursa herkesi bekleriz.
Öyle bir şey.
Kısmet olursa Portakalçe Karnavalı'nı yaptığımızda orada bir bisiklet rotamız İnce Mehmet'in gezdiği yerler.
Bak işte bir yapsanız, bir onu yapsanız çok.
Ha, tamam. İşte biz onu bekliyoruz.
Şimdi İnce Mehmet'e selamlar.
Evet.
Evet.
Arkadaş öyle bir şey yapsanız emin olun katılım da çok olur İzzet Hocam.
<laughs>
Yapacağız abi. İnce Mehmet ve bir şey Yaşar Kemal'ın.
Evet. Evet, Yaşar
Yaşar Kemal'ın.
Yaşar Kemal ve İnce Meme
Kemal.
Ya zaten onun şahsında yani Yaşar
temalı. Temalı. Tabii.
Aynen
Kemal'in şahsında İnce.
O temalı.
şahsında. Onun geçtiği, yaşadığı yerler.
Evet. Evet. O temalı.
Onun mesela bir köprünün orada bir olay geçmiş başında mesela orası falan.
Evet.
Oralara
Evet.
Onlar içeride.
Taş Köprü'nün orada.
Evet.
Evet.
hep oralarda pedallayacağız. Olursa beklerse.
Evet. İnşallah geleceğiz.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz tekrar.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz abi.